Önce Özgür Özel Hatay'daydı dedik ama işte 6 Şubat öncesinde birçok işte gazeteci de şu anda Hatay'da, depremzede, Hatay diyorum yani bütün deprem bölgesinde depremzedelerle konuşuyorlar. İşte eksikler, ihtiyaçlar, bir taraftan bunlar haberleştiriliyor. Normalde depremden sonra 3 yıl geçtikten sonra ne haberleştirilir? Eksikler haberleştirilir. Tabii iktidar medyası ve iktidar açısından bakıldığında hani hem 3 yıl öncesinin bir hesabı tamamen kapatılmış, orada hesap vermek yok. Tersine hani nasıl oldu, neden oldu, neden bu kadar can kaybı var, hangi ihmaller vardı, böyle bir sorgulama asla yok. İşte yapılan konutlar, orada o konut yapıldı, burada bu konut yapıldı, kimseyi evsiz bırakmadık propagandası var. Evsiz kalanlar yok mu peki? Konteynerlerde yaşayanlar var. Özgür Özel dedi ki ya bak konteynerde yaşayanları göstereceğiz. Şimdi iktidar medyası var. Orada olanı biteni aktarmaya çalışanlar var. Bir de <laughs> arada böyle, arada sırada kendisini muhalif gibi de göstermeye çalışan, hiçbir zaman o kimliği almamış ama öyle hani ya ben bağımsız, tarafsız bakıyorum filan deme gayretinde olan, ortada durduğunu iddia eden, bunu gazetecilik adına yaptığını söyleyenler var. Onlardan biri maalesef şimdi haber konusu oldu. Hani atlayın geçin diyenler mutlaka çıkacaktır ama bugün sosyal medyanın en çok konuştuğu ve belli ki bugün yazdıklarıyla beraber aslında bir zihniyetin yansıması ve muhtemelen de az değil. Ya bunu yazabilmek, bunu sosyal medya hesabından paylaşabilmek öyle hafif bir şey değil çünkü. Nagehan Alçı. Nagehan Alçı Twitter'da şöyle yazıyor. Diyor ki, günlerdir deprem bölgesinde YouTube kanalım için çekimler yaptım. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in konuştuğu depremzede gibi birçok vatandaş çıktı karşımıza. Acı ve mağduriyet çok ama her şeyi sonsuza kadar devlet veremez. Maalesef bölgede depremzede rehaveti oluşmuş. Konteyner kentlerde devletin sağladığı elektrik, su, ısınmanın yanı sıra devamlı gelen gıda, temel ihtiyaç yardımları nedeniyle maalesef bazı depremzedelerde para harcama refleksi kaybolmuş. Böyle bir şey duyduk. Para harcama refleksi diye bir şey varmış. Kaybolmuş. Bütün kısıtlı imkan ve zorluklara rağmen bu nedenle konteynerden çıkmak istemiyorlar. Yani depremin etkilerinden biri de devlet yardım edince olumsuz etkiye dönüşüyor. İnsanlar para harcama refleksini kaybediyorlar. Yani ceplerinde para olsa bile parayı harcayacağım Yetenekleri kayboluyor. Nasıl harcayayım ki, ben alıştım diyor. Para harcayamam ki ben. Çıksam da bir şey alamam ki. Devlet versin, devlet versin. Bunu sürekli tekrarlamaya devam ediyor. Yani 5 tane mesaj atmış. Sonuçta halbuki diyor deprem bölgesinde büyük yatırım yapılmış. On binlerce modern, son derece güzel konutlar inşa edilmiş. Hepsini teker teker gezdim. On binlerce modern, son derece güzel konutların hepsini teker teker ziyaret etmiş. Teker teker. İstanbul'da, <laughs> Ankara'da en az 50 bin edecek konutlar, 3+1 daireler deprem bölgesinde 8-9 bin bandında kiralanabiliyor diyor. Ya birinin gazeteci kimliğiyle gittiği deprem bölgesinde 3 yıl sonra meseleye buradan bakabilmesi için gerçekten çok şey kaybetmiş olması. Çok şey kaybetmiş olması. Hani bunu siyasetçi birisi söyleyebilir, o söyler, bu söyler filan. Hani oturursun bu söylemi ayrıca eleştirirsin ama deprem bölgesine gidiyorsun, depremzedelerle konuşuyorsun, yaşanan acıları birebir işte şahitleriyle, yakınlarını kaybetmiş insanlarla konuşuyorsun. Sonra da böyle yazıyorsun. Peki oradakilere söyledin mi bunu? Ya sordun mu? Ya siz deprem, bence şeyi kaybetmişsiniz. Para harcama refleksinizi kaybetmişsiniz. Dedin mi mesela? Deseydin bakalım hani karşıdaki ne söylüyordu? Doğru ya. Madem böyle bir tespit var. Ya benim böyle bir tespitim var. Ne dersiniz diye sorsaydınız. Şimdi Nagehan Alçı'nın bu sözlerine bugün sosyal medyada çok büyük tepki vardı. Siyasetten de Erkan Baş, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı adını vermedi ama bu mantığa, şu yazılanlara tepki gösterdi.
İktidar çevrelerinde pek muteber olan, onların gazetelerinde yazan, televizyonlarında konuşan isimlerden biri çıkmış, ne diyor biliyor musunuz? Kusura bakmayın, okuyacağım. Okurken yüzüm kızarıyor. Maalesef bölgede depremzede rehaveti oluşmuşmuş. Bedava elektrik, su, gıda yardımı yüzünden para harcama refleksi kaybolmuş arkadaşlar. Bu yüzden de insanlar konteynerlardan çabucak çıkmak istemiyorlarmış. Ya gerçekten soruyorum, bu arsızlığın, bu insafsızlığın, bu hadsizliğin bir tarifini yapabilir misiniz arkadaşlar? Ya insanlar belki en yakınlarını kaybetmişler. Evlatlarını, eşlerini, sevgililerini, annelerini, babalarını kaybetmişler. Evlerini, barklarını kaybetmişler. Bir konteynere sığınmak durumunda kalmışlar. 3 yıldır her gün çile çekiyorlar. Siz boğaz manzaralı villanızda keyif yaparken, arkadaşlarınızla yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda hayatınızı devam ettirirken insanlar o konteynerlarda bir bardak suya muhtaç.
Elektriğe muhtaç. Her gün asbest soluyorlar. Her taraf inşaat. Neymiş? Depremzede rehaveti oluşmuş. Arkadaşlar işte zihniyet budur. Bu. Bunları konuşturan zihniyet bu.
Yani yazık, ayıp, yani bir sürü şey söylenebilir ama acı yani. Yani acı. Şu yanıyla da acı. Bu tiplerin çıkıp işte genel toplumsal meselelerde de hani birçok Erkan Baş'ın dikkat çektiği gibi muteber isimler arasında olması da acı. Toplumla bağı tamamen kopmuş. İnsanların yerine kendisini koyabilecek empatiyi tamamen kaybetmiş. Empati yapma yeteneği olmayan, dolayısıyla onun için de bu yeteneği kaybettiğini söyleyebiliriz herhalde. Nagehan ya da işte benzerleri için. Bu yeteneği, yani empati yeteneğini kazanmak da gazetecilik için aslında gerekli. Onu da bir hatırlatmış olalım. Harcama yeteneğini kaybetmeyenler de var. Yani harcamak isteyen ama harcayamayanlar var. Çünkü <laughs> para yok. Onları ne yapacağız? Yani adam yeteneği hala yerinde duruyor yani. Harcamak istiyor. Para olsa harcayacak. Ama harcayamıyor. Hatta harcayabilmek için saatlerce, saatlerce soğukta, kuyrukta bekleyenler var. Yozgat'ta ucuz et kuyruğunu verir misiniz arkadaşlar?
AKP iktidarının yarattığı ağır yoksulluk altında ezilen yurttaş, daha ucuzunu alabilmek için hemen her alanda mücadele ediyor. Yozgat'ta da yurttaşlar daha ucuza alabilmek için et ve süt kurumu satış mağazası önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Çok kalabalık oluyor. Eğer bir şube daha açılırsa daha iyi olur.
Soğuk havaya rağmen mağaza önünde sabahın erken saatlerinden itibaren oluşan kuyruklar her geçen gün biraz daha uzuyor. Kasaplarda kilosu 800 liraya satılan kıymayı 400 liraya alabilmek için yurttaşlar çoğunlukla sabah namazı sonrasında mağaza önünde sıraya girip açılış saatini bekliyor. Günlük yaklaşık 1,5 ton et öğle saatlerine kalmadan tükeniyor.